Herkese merhaba, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kahvaltıya ya da öğle yemeğini, akşam yemeğini, yani canınız ne zaman isterse yapacağınız şipşak bir tarifle geldim. Hemen malzemelerimi saymaya başlıyorum. Şöyle bir adet, özür dilerim iki adet, iki adet domatesimiz var şu şekilde, çünkü küçüktü. Ben böyle halka halka doğradım. Sonrasında bir adet yumurtamız var. Ben bugün tek kişilik yapıyorum. Sevgili babama yapıyorum. Ondan sonra şöyle beş diş sarımsağımız var. Sonrasında baharatlarında kekik var, tuzumuz var, karabiberimiz var. Sonrasında pul biberimiz var ve kırmızı, kırmızı toz biberimiz var. Bu da tatlı. Bu arada arkadaşlar şöyle biraz da zeytinyağımız var. Ben sevmediğim için kendimden zeytinyağı kullanmıyorum ama ailem çok seviyor zeytinyağı. O yüzden onlara böyle bir şey yapacaksam muhakkak zeytinyağı koyuyorum. Bu kadar yani malzemelerimiz çok kolay ve çok basit ve çok az bence. O zaman hemen bu güzel tarifimizi yapmaya başlayalım. Söylediğim gibi ben bugün tek kişilik yapıyorum. Onun için şöyle küçük bir sahanım vardı. Onu aldım. Sonrasında biraz zeytinyağı koyuyorum. Şöyle. Sonra böyle birazcık gezdiriyorum. Ve domateslerimi halka halka dilimlediğim domateslerimi de şöyle diziyorum. Bu arada arkadaşlar ben hani halka halka doğradım ama atıyorum işte daha küçük doğrayabilirsiniz ya da hani tamamen nasıl doğramak isterseniz o şekilde doğrayabilirsiniz. Bu arada içine biber de katabilirsiniz ama biz açıkçası böyle daha çok seviyoruz. Şöyle katalım. Çünkü domateslerimiz biraz eriyecek arkadaşlar. O yüzden yani şöyle üzerine de gelebilir. Hiçbir problem yok. Çünkü onları yağda önce bir çevireceğiz. Şöyle tamamdır. Domateslerimi dizdim. Şimdi bu güzellik hemen ocağa gidiyor. Şimdi ocağımızın altını açıyorum. Domateslerimizin pişmesini, yani biraz böyle eriyip hani küçülmesini bekliyorum. Bu arada hani içine demiştim ya biraz önce biber de katabilirsiniz diye. Atıyorum biber katacaksanız da aynı şekilde hiçbir şey değişmiyor. Önce domateslerimizi pişiriyoruz. Ondan sonra biberini katıyoruz. Ben biber katmayacağım. Domatesler piştikten sonra sarımsağını ekleyeceğim. Bu arada arkadaşlar geçen gün ne oldu biliyor musunuz? Ben zeytinyağına olan ön yargımı kırdım. Nasıl oldu bilmiyorum. Hani yani yemeklerde yine çok fazla yiyemem gibi duruyor ama ben normalde hani hiç yiyemiyordum zeytinyağı. Ama annem öyle bir karışım yapmış ki size anlatamam. Yani böyle bir güzellik yok. Yani o kadar çok hoşuma gitti ki arkadaşlar. Muhakkak size de anlatacağım bunu. Ee, hatırladığım kadarıyla tabii ki de eksiksiz bir şekilde ben buraya yazarım.
E, zeytinyağı vardı, limon vardı, zerdeçal vardı, böyle e, karabiber vardı, pul biber falan vardı ama var ya arkadaşlar bayıldım. Bu arada limonu söyledim unuttum ama tekrar limonu da söyleyeyim. Yani böyle bir şey yok ya. Gerçekten çok hoşuma gitti. Bayıldım. Muhakkak onu yazacağım. Gerçekten ama gerçekten çok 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 güzel oluyor. Bakın şöyle kısık ateşte domateslerimiz şöyle eridi. Ya bu arada ben şöyle bir söz söylüyorum. Bir yemek pişince ya da işte bir sebze pişince küçülüyor ya. Ben öyle deyince annem bana çok gülüyor arkadaşlar. Ya bu küçüldü işte. Yani hani biraz büyüktü, şimdi küçük oldu. Annem diyor ki ya diyor sebze diyor niye küçüldü küçüldü diyorsun. <laughs> Ama öyle oluyor bence. Söylediğim gibi domatesler tam istediğim gibi oldu. Şimdi sarımsaklarını ekliyorum şöyle. Bu arada arkadaşlar ne kadar hani fazla kişiye yapacaksanız o kadar malzemeleri de arttırın. Ama bu tek kişi için bence çok yeterli. Şöyle sarımsaklarını ekledim. Biraz bu şekilde de pişsin. Hani sarımsaklar da yumuşasın. Ondan sonra yumurtasını kıracağız ve baharatlandıracağız. Şimdi tekrardan ocağımızın başına geldik. Şöyle sarımsaklarımız da yavaş yavaş erimeye başlıyor. Artık bu aşamada yumurtasını kırıyoruz ve hemen baharatlandırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi ben yumurtayı kırdım. Ondan sonra baharatlandırdım. Hemen tekrardan baharatlarımızı hatırlayalım. Tuzumuz, karabiberimiz, pul biberimiz, kırmızı toz biberimiz ve kekiğimiz vardı. Onlardan da şöyle istediğim miktarda koydum. Şimdi şöyle bir iki dakikası kaldı. O zaman son olarak serviste görüşelim. Evet, domatesiyle, sarımsağıyla, yumurtasıyla, baharatlarıyla bu güzel kahvaltılık hazırdır arkadaşlar. Şöyle sizlere göstermeyi çok isterdim ama o kadar sıcak ki şu şekilde oldu ama çok güzel oluyor. O kadar lezzetli oluyor ki şöyle bir yani yumurtaya da şu şekilde bir yapalım. Bakın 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 bakın. Tam istediğim gibi tam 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 böyle. Yani şöyle arkadaşlar o kadar güzel oluyor ki ya sizlere anlatamam. Vallahi çok güzel oluyor. Bir bakar mısınız şu güzelliğe? Yani o domates böyle kendini bırakıyor, kendini salıyor. Ondan sonra yumuşacık oluyor. Sarımsağını ekliyoruz. Sarımsak da şöyle biraz dişe gelecek. Sonra yumurtayı kırıyoruz. Yumurtayı tabii ki de nasıl isterseniz o şekilde kırabilirsiniz. Sonrasında şöyle bandıra bandıra yiyoruz arkadaşlar. O zaman artık biz de bu güzel videomuzu kapatıyoruz. Tarifimi ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.